Yeah, yeah, yeah. Sometimes I pray to my Lord just before I sleep. Yes, I do. For all my brothers, for my sisters, for all my friends, for my parents. Sometimes, thanks, I get so depressed and I don't believe, no, no, don't believe in life and in my future, in my music, in my voice, how I sing. Oh.
Hastasıyız. İlk sorumuz. Bu ötmüyor her zaman da. Hızlı mı yavaş mı?
Yavaş.
Yavaş. Ee, sarışın esmer, kumral kızıl.
Esmer.
Eşiniz burada mı?
Ve kıvırcık.
Nereden biliyorsunuz? Bulent Ustun!
Yani ben şimdi Memo burada bir hani şey var zannettim. Bir böyle kültürel aktivite var zannettim. Geldim ele hey hey falan. <laughs> Acaba dedim hani Memo'dan mı bahsediliyor yoksa Mazhar Fuat şeytanın ayeti hani tersten çalınca şey oluyormuş ya. Lennon'un planı tersten çalınca şeytanın marşı çalıyormuş ya. Karıştırdım acaba dedim hani ne oluyor bir şey.
Herkes burada mı? Herkes burada mı? Bora burada, Bora geldi. Konser nasıldı? Hemen onu soracağım. Konser nasıldı? ODTÜ'de konser nasıldı?
Çok karışık.
Çok karışıktı.
Karışık. Evet.
ODTÜ'de konser nasıldı?
So, bana soru sorun.
Ha.
Ben cevap vereceğim. Abi biraz daha az soru sorun. Bora daha az soru sorun. Ama İzzet'e hiç soru sormayın.
Soracağım, geliyor şimdi.
Hayır, İzzet hiç sormayın. Çünkü o <laughs> İzzet var ya, o kadar fena cevap verecek ki hepinizi kaçıracaksınız.
İzzet geliyor şimdi. İzzet'e şimdi geliyor İzzet. İzleyelim. İzleyelim. Duralım bir duralım. Abi bir soru sormak istiyorum. Sence e, Türkiye'nin hali ne olacak abi ya? Türkiye'nin hali ne olacak ya? Ben onu düşündüm, taşındım. Hani nereye doğru gidiyoruz sence? Hani burada böyle toplanmışız pazartesi gecesi vesaire.
Tahsin.
Hani ne olacak ben merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Aa, ama olmaz abi. Bir de dır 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 dır.